Değerli izleyicilerimiz, Türk milleti asla kimseden almaz emir. Burası Bozlakların diyarı, Neşet Ertaş'ın diyarı, Kırşehir. Sanatçımızsa Can Demir değerli dostlarımız. Abi de dedi ki bana bir şey sorma. Niye sordum abi?
Hoş geldiniz dedim.
Senin görevin abi?
Sefa geldiniz dedim. Benim görevim klavye.
Klavye.
Klavye çalmaya çalışıyoruz. Esas bağlamacıyım ben de.
Çalmaya çal. Senden bağlamacısın.
Evet.
Yani diyorsun ki çalarım bağlama, ana ben ölürsem arkamdan ağlama.
Ağlama.
Yap ondan sonra millete yağlama diyorsun. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
Eyvallah abi.
<laughs> Eyvallah.
Kaç yıldır abi bağlamacısın ve klavyecisin?
Ben klavyeyi bağlama yanında kullanıyorum düğünlerde ekstra olarak.
Evet. Evet.
Normalde sanatçılara çalıyorum. Festival Ahmet Altuntaş.
İsim neydi abi? Ahmet Altuntaş.
Altuntaş, evet.
Gözünden aksın, her zaman için mutluluktan yaş.
Eyvallah.
Sanatçının arkasından hızlı gitme. Aman ha yavaş. Ondan sonra ekmeğe sararsın çiğ köfteyi, yersin lavaş.
Aynen öyle.
Tamam mı abi?
Eyvallah, sağ olun.
Senden geçtik. Evet değerli dostlarımız, üstüne girmiş gördüğünüz gibi sanatçı beyaz gömleği, Can Demir kardeşimiz Kırşehir ve Mucur'un meleği diyoruz. Kaç yıldır saza söze hitap ediyoruz Can Demir kardeşim?
20 yıldır oldu hocam.
20 yıldır.
Evet.
Tabi burada Kırşehir ve çevresinde tanınan bilinen bir kardeşimizsin.
Nacizane.
Sanata nereden bulaştın?
Efendim Neşet Ertaş hastalığından. Ona bir özenme. Türküleri seviyorum, bozlakları. Öyle başladı yolculuk.
Eyvallah. Değerli dostlarımız, Can Demir kardeşimiz gördüğünüz gibi benim gibi hafiften biraz kilolu.
Evet efendim.
Oldukça güzel yüzlü, gördüğünüz gibi yemyeşil, renkli, gözlü, baldan tatlı sözlü. Şimdi inşallah peş peşe güzel baştan Neşet Ertaş hocamız olmak üzere rahmetle anıyoruz. Bütün ozanlarımızı, sanatçılarımızı rahmetle anıyoruz.
Saygıyla.
Güzel sesiyle, nefesiyle, değerli mesai arkadaşıyla birlikte şimdi biraz bizleri neşelendirecekler. Sözleriyle belki biraz hüzünlendirecekler. Biz de programımızın sonuna geleceğiz. Şimdi renkli görüntülerle, kardeşimin güzel sesiyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Yolunuzu Kırşehir'e düşürürseniz, olur ya buralarda düğün dernek yaparsanız Can Demir kardeşimi buluyorsunuz diyorum. Seni peki nereden dinleyebilecekler?
Efendim YouTube'dan Can Demir Akgün. Instagram sayfalarımızdan Can Demir Akgün yazdıkları zaman Allah'ın izniyle biz karşılarındayız. Hepsinin emrindeyiz.
Eyvallah diyoruz. Ben çıkıyorum aradan, yardım etsin Can Demir kardeşime ve mesai arkadaşına Yaradan efendim. Şimdi söz sanatçı kardeşlerimizin.
Yaraladı bu aşk beni, yaraladı bu aşk beni vay.
Yarama bir melhem çalan olmadı. Yaralı yaralı gezdim dünyada yaralı. Şu benim derdimi bilen olmadı. Vay! Ah o gözler, ha, gözler görünce yüreğim sızlar. Yaktı beni kül eyledi. Savut mu yapar mı buzlar?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.